Merhaba arkadaşlar. Cimnastik branşı ülkemizde neden bir türlü gelişmiyor? Bunun en kuvvetli üç sebebinden bahsedeceğim. Birincisi, yabancı spor olarak kabul edilmesi. Cimnastik yabancı sporudur ya. Onu Romalılar yapıyor, onu Cingenler yapıyor, şunlar yapar, bunlar yapar. Yunan işiydi. Ee, şunun getirdiği spor, bunun yaptığı kardeşim. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? O yüzden insanların bir ön yargısı oluştu. Neymiş? Yabancı sporuymuş. Arkadaşlar, sporun yabancısı, Türk'ü, işte Çerkezi, Yunan'ı olmaz. Spor spordur. Spor evrenseldir. Yani biz güreş sporunu nasıl dünyaya tanıttıysak, dünya bunu kabul ettiyse, bir Amerikalı çıkıp ya güreş Türk sporu yapmayalım demiyorsa, biz de kardeşim işte insanların dışarıdan gelen sporları böyle yadırgamamamız lazım. Çünkü her spor birbiriyle bağlantılı, özellikle jimnastik tüm sporların temeli olduğu için biz bunu reddedemeyiz arkadaşlar. Gelin bu şeyden vazgeçelim. Jimnastik tüm sporlarda olduğu gibi evrensel bir spordur. Spor evrenseldir. Şimdi futbola baktığımızda, futbol da yabancı sporu. Ona niye laf etmiyoruz? Arkadaşlar, bunun başka kültürel sebepleri de var da onu başka bir videoda anlatacağım. Ee, ikinci sebebe geçelim. Numara iki, cinsiyet ayrımı. Şimdi jimnastik kız sporudur diye kimse yanaşmıyor. Yani erkek çocuğumu jimnastiğe mi göndereceğim ya, öyle şey mi olur? Ben çocuğumu savaşçı yetiştiriyorum. Yok şöyle yetiştiriyorum, böyle yetiştiriyorum niyetiyle kimse jimnastiğe yanaştırmıyor. Veya ben spor, çocuğumu e, futbolcu yapacağım. Kardeşim, ne yapacaksan yap. İster futbolcu olsun bu çocuk ileride, İster güreşçi olsun, ister boksör olacak olsun. Sen ilk yapman gereken şey jimnastik, yüzme, atletizm. Bu üç temel branştan bir tanesini, pardon, en az iki tanesini yaptıracaksın.
Yoksa başarı elde edemezsiniz. Futbolcu yapacaksan kesinlikle atletizm ve jimnastik. Bu ikisini vermen lazım. Jimnastikte top mu var? Jimnastikte takım sporu mu? Kardeşim, her kulübün farklı bir amacı vardır. Gideceksin, diyeceksin ki kardeşim ben bu, ben bu çocuğu okutuyorum şu an. İleride futbolcu olmak istiyor bizim çocuk. Ee, yani jimnastikte performans olarak ilerlemeyeceğiz ama jimnastiğin tüm gelişimini almasını istiyoruz. Yetileri, koordinatif becerilerin hepsini kazanmasını istiyorum deyip çocuğunuzu emanet edeceksiniz. Bu kadar. Ee, bu konuda emanet edeceksiniz dedim ama kime? İşte asıl sıkıntı bu. İnsanlar çocuklarını emanet etmek istemiyor ki bu çok haklı bir isyan. Ben olsam ben de emanet et- etmem yani. Ama birine emanet etmezsin, gidersin başkasına emanet edersin. Ya bu biraz fedakarlık isteyen bir durum. Jimnastik ülkemizde daha yaygınlaşana kadar böyle sorunlar devam edecek. Ama ileride geçeceğini düşünüyorum. En azından azalır. Azalır yani. Ve numara üç. Pardon, iki miydi? Ha, numara üç dedik, iki. Ha, numara bir. Jimnastik. Ha, numara bir. Jimnastik zengin sporudur. Anlayış. Bunun sebepleri var. Jimnastik adı altında kurulan bazı kuruluşlar var. Bunlar aslında federasyon onayı almamış. Çalıştırdığı kişiler de genellikle üniversiteden mezun olmamış tayfalardan, böyle para kazanmak için <clears throat> uğraşan insanlardan topladıkları bir kadro. Bunlar ne yapıyor? Organize bir yalan makinesi gibi çalışıyor bunlar. E, ne yapar bu insanlar?
Üniversitede mezun olarak tanıtır kendilerini. Yok işimizde profesyoneliz, yok şöyle, yok böyle. Mutlu aile, mutlu çocuk. Ee, çocukları alır. Oyunlar oynar. Bir şey öğretmez. Belli temel hareket becerilerini kazandırır. Kazandırabilirse tabii. İşleri güçleri video çekmek, fotoğraf almaktır. Hmm. Antrenmanda video, fotoğraf çekilmez arkadaşlar. Hani videoyu fotoğraf çekecek olan kişi antrenör değildir. Ee, antrenör işini yapacak. Ben de bir antrenör olarak işimi yapmak durumundayım. Zorundayım arkadaşlar. Eğer bu yolu seçtiysek herkes işini e, layığıyla yapsın. Tavsiyem bu yönde. E, cimnastik içinde para olan bir spor gibi anlaşılıyor ve bu işe başlamak isteyen antrenörler de genelde ya bu işte para var, antrenör mü olsak, jimnastik antrenörlüğü mü yapsak gibisinden saçma sapan düşüncelere giriyorlar. Bu işlerin kolay olduğunu zannediyorlar. Ha, tabii amaç önemli burada. Çoğu insan ne yapıyor? Çocuğunu jimnastikçi olsun diye getirmiyor. Ne diye getiriyor peki? Oyun oynasın, zaman geçirsin, biraz çocuk kendine gelsin, sosyal çevresi olsun niyetiyle, özgüveni gelişsin diye getiriyor. Ve bu kişilerin amacını, hedefini karşılamak kolaydır. Fakat bir kişi gerçekten jimnastikçi olmak istiyorsa bu kişilerle uzun süre çalışmak gerekir. Yeterli bir ortamda çalışmak gerekir. E, ve aileler, size tavsiyem, gittiğiniz spor salonunda yarışmalara hazırlanıyor mu, hazırlanmıyor mu buna dikkat edin. Çünkü yarışma hazırlayan bir kulüp her zaman bir adım öndedir. Federasyondan bağımsız işler yapamaz bu kişiler. Pardon, kulüpler. Yani kulüpler güvenilirdir. Ben size bunun garantisini veririm yani. Neden güvenli? Çünkü kulüp açabilmesi için bir antrenörün en az ikinci kademe gerçek bir antrenör olması gerekir. Yardımcı antrenör değil. Üniversiteden mezun olmuş, e, direkt açmış değil.
Gitmiş bu e, jimnastiğin federasyonundan onay almış kişilerdir bunlar. O yüzden kulüplere güvenebilirsiniz. Kulüpler sadece performans grubu yetiştirmez. Aynı zamanda oyun grupları da vardır. Ee, çocukların gelişimini sağlayıp ileride farklı sporlara yönlenmek istediğinde de sizi iyi yönlendireceklerdir. Aksi halde siz gider de adı jimnastik olan bir kuruma girerseniz orada sizi dolandırabilirler arkadaşlar. Demedi demeyin. Bu konuda çok dert yakınan aileler var. Benim çocuğum çok iyiydi. Benim çocuğumun yapamadığı hareket yoktu. Şöyleydi, böyleydi. Bizi yarışmaya sokacağını söyledi ama bir türlü olmadı diyen aileler var. Her sene yarış yapılıyor. Her sene hmm, çocuğun yani yapabileceği bir hedef var, mutlaka var. Ama buna göre yetiştirilmiyor çocuklar. Bazı özel kulüpler, pardon, aynen bazı özel kulüpler ve bazı özel sektör şirketler ne yapıyor? İnsanların yetenekleri fark etmeksizin burada kalsın diyor. Sırf para uğruna insanların geleceğiyle oynuyorlar. Yani bu tarz şeyler hiç doğru değil. Yapanları da sert bir şekilde uyarıyorum. Ee, zamanında oralarda çalıştım. Çok kısa süre, çok kısa süreliğine çalıştım. Hiç memnun kalmadım ve direkt ayrıldım arkadaşlar. Ee, dürüstlüğü elden bırakmayın. Bir sporcuya dürüstlüğü öğretebiliyorsanız gerçekten çok şey öğretmişsinizdir. Dürüstlük ve saygıyı öğretemediğiniz sporcuya hiçbir şey öğretememişsinizdir bu zamana kadar. Bunu öğretebilmenin de en kolay yolu çocuklar rol model seçer kendilerine.
Yani e, bir çocuğun babası çıkıp da dese ki oğlum bak böyle yapma, siz işte daha küçüksünüz, sizin zamanınızda biz bunları yapmıyorduk falan. Ya baba şimdi yapıyorsun ya. Çok mu yapıyorsun, çok mu biliyorsun gibi karşı çıkan çocuklar var. Bunun sebebi babası yapma dediği davranışı çocuğun gözü önünde yapıyor. E, çocuklar bunu anlayamaz. E, o yapıyorsa benim ne eksiğim var? Ben de yaparım. O yapıyor, bir şey olmuyor bak. Bizi yetiştirmiş. Çocuk böyle düşünür. O yapıyor, ben de yapacağım. O yüzden bir antrenör olarak siz dürüst olursanız, siz saygı gösterirseniz önce, o da size ayak uydurur. Bu şekilde davranışları değişir. Bunu gerçekten gözlemledim. İşe yarıyor arkadaşlar. Biraz zahmetli ama işe yaradığını da ben size gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Önce örnek bir antrenör olacaksınız. Sporcularınıza rol model olacaksınız. Ve ardından gerisi gelir. Onlara korkuyu değil, saygıyı öğreteceğiz. Dürüst olmak sadece bir ahlaki durum değil, aynı zamanda sportif bir beceridir arkadaşlar. Dürüst olmayan sporcuya bir şey öğretemeyiz. Çünkü hareketi yaptığını zannettiğimiz çocuk arkamızı döndüğümüzde hareketi bırakıyor. Tekrar bakınca devam ediyorsa ondan sporcu olmaz. Neden olmaz? Peki düzelmez mi bu çocuk? E düzelir. Belli bir yaştaysa düzelir. İyi bir eğitim verirseniz düzelmeyecek hiçbir şey yoktur. Siz antrenör olarak tabii ki de hani bir ailenin yaptığı hani tahribatı gidermek zordur ama yine de elinizden geleni yapın. Fiziksel yetileri çok iyi olmasına rağmen ahlaki gelişiminden problem olan ve sporu bu şekilde e, e, yapamayan bir sürü öğrenci var. O yüzden ilk ahlaki gelişim, ardından sportif becerilere yüklenmek, dayanıklılık gibi faktörlerin geliştirilmesi ilk hedefimiz olmalıdır. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.